Haksız mıyım?
White shine, you made this.
Lady, bekletme bunu, seninle hissetmek istiyorum. Düştükçe beni yerden kaldırdın. İstiyorum yüksekte, her şeyi en baştan yazmıştık. Bilmiyorum sensiz ne olabilir, beni nasıl da kandırdın. Öyle gitmek yok, tek gitmek yok. Ben vazgeçtim çoktan. Aklımdan çekmez zor, aklımdan çıkmaz o. Benden kalma uzak. Teklif var, ısrar yok ama boşuna laf uzar. Sen ve ben biraz derin olabiliyoruz bazen. Kahverengi gözlerin, gülümsesin her şeye rağmen. Sen ve ben biraz derin olabiliyoruz bazen. Kahverengi göz.